Biz tabii Erdoğan Başkanımızla da, diğer ilçe başkanlarımızla da hepsiyle oturup istişarelerimizi yaptık, görüşmelerimizi yaptık. Değişen bazı ilçelerimiz oldu, müsaade isteyen ilçe başkanlarımız oldu. Erdoğan Başkanımız da bizde bu vesileyle müsaade istedi. Biz kendisine verdiği emeklerden, hizmetlerden dolayı sonsuz teşekkür ediyoruz. Maltepe İlçe Başkanlığı sürecinde hem partimize hem de teşkilatımıza verdiği hizmetlerden dolayı kendisine sonsuz şükranlarımızı arz ediyoruz.
Yukarıda böyle konuşmamıştık. Bana da sürpriz oldu. Yukarıda dedi başkan devam ediyorsun, hayırlı olsun dedi.
Estağfurullah. <laughs> Eyvallah.
Beni tanıyanlar tanır, tanımayanlar da kendi gibi bilir. Bu aldığım bayrağı yaptığım her hizmette samimiyetimle, gayretimle bir üst noktaya taşıma gayreti içinde olduk. Güçlü liderin arkasında da ona yakışır yol arkadaşlığı yapabilmek herkese nasip olmaz. Herkeste de bu yürek yok, onu da söyleyeyim. Ben yastığa kafayı koyduğum zaman rahat uyuyorum. Buradan çıktıktan sonra aynı e, sosyal medyada dava adamlığı yapan tipler e, işte gönderdik, görevden alındı. Hiç sıkıntı değil. Evet, bu bir görev değişimi. Görevden de alınabilirsiniz. Yaklaşık üç aydır benim dillendirdiğim bir şey vardı. Bir görev değişimi yapılacaksa ben bunun önünde durmam. Saygı duyarım. Ee, ben de kendi işime, gücüme odaklanmak isterim. Ee, özelimden fedakarlık yaptığım alanlarda da bu boşlukları doldurmaya çalışırım. Çocuklarımdan da helallik almam lazım. Birileri dışarıda dedikodu yapar. Ee, sosyal medyada farklı yorumlar yapar. Bu yorumların hepsi bende kayıtlı. Bunlarla o güne kadar Sayın Cumhurbaşkanımızı ve il başkanımızı temsil ettiğimden dolayı hiçbir şekilde cevap vermedim. Yani sanmayın ki E, o cümlelerin altında kalacak bir adamım değilim ben. Siz bana değil. Bakın burada bütün teşkilata hakaret eden arkadaşlar var. İçimizde de vardı, dışımızda da vardı. İlçe başkanlığında size bir görev verilmiş, yönetim kurulu üyesiniz. Bu görev sonlanıncaya kadar o görevi yapmak zorundasınız. Ama ya gitmeyelim, Erdoğan Başkan zayıflasın, niye destek oluyorsun? Bana destek olmuyorsun. Zannediyor ki bana destek oluyor. Ya Sayın Cumhurbaşkanımızın e, liderliğindeki bir partinin mensubusun şu anda. Kongreye kadar. Ben şimdi on dokuz Ocak'a kadar partimin başındayım. İl başkanlığımızın yapacağı çalışma, istişareler, genel merkezimizin onayı ve Cumhurbaşkanımızın da son oluruyla mutlaka bir ilçe başkanı görevlendirilecek. Hepimiz de saygı duyacağız. Bu bir bayrak yarışı. E, burada yaptığımız on bine yakın üyenin altında İşte bu salonda bulunan arkadaşlarımın samimiyeti var. O sosyal medyada oturup tetikçilik yapanların değil. Bir tane üye yapmadın. Konuşuyorsun. Biz bunların hepsine kulağımızı tıkadık. Kimin ne dediği vız gelir tırıs gider bize hiç önemli değil. Çok da iddialı söylüyorum. Bana teslim edilen emaneti evdeki namusuma sahip çıkar gibi ben sahip çıktım. Tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Hepinizden helallik istiyorum.
Ee, benim açımdan da helal olsun.
Tabii birbirimizi kırdığımız, üzdüğümüz, yanlış anlaşıldığımız e, dönemler olmuştur illaki. Biz de bu anlamda hakkını helal etmesini isteriz.
Helal olsun.
E, şahitlik konusuyla ilgili olarak da herkesin her şeye şahit olduğu süreçler vardır. Burada bu toplantının insicamını bozacak söylemlere ya da ifadelere ya da tavırlara gerek olmadığını düşünüyorum. Bu anlamda ben kendisine teşekkür ediyorum. Emekleri için, bizlere verdiği destekler için. E, ekibim adına, Akkadın Maltepe Kadın Kollarımız adına teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Erdoğan abi bizim abimiz. Görevleri layıkıyla yerine getirdiğine şahidiz. Bizler de gençlik kolları, kadın kolları olarak gereken desteği verdik. İki seçim geçirdik. Yattığımızda, kafamızı yastığa koyduğumuzda içimiz çok rahat. Erdoğan Başkan, başkandan daha çok bize abi oldu. Tabii biz burada hakkımızı sonuna kadar helal ediyoruz, ondan da helallik istiyoruz.
Helal olsun.
Erdoğan Başkanımızın buradaki görevini müsaade istedi ama başka bir yerde görev yapmayacağını söylemiyoruz. Önümüze ne çıkacak bilmiyoruz. Başta da söylemiştik, bizler Cumhurbaşkanımızın yol arkadaşlarıyız. Yerimiz, safımız, yönümüz, şartımız ne olursa olsun. Kongreye gidiyoruz, mutlu olun. yirmi iki yıldır yapılan devrimin muhafızlarısınız. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepinizden.
Tamam, genişletmeden.